Bir şey içmene de gerek yok dedi. Oturabilirsin dedi, işini halledebilirsin. Ben yani gelip kaldırıyorlar. Kalkacaksın buradan diyorlar. Çadırını topla diyorlar. Bu da kapalı. Biz deniz fenerini gizliden girmeye çalışıyoruz ama
Adama soru soruyorsun, adam yabani amına. Konuşmuyor. Tarif bile etmiyor ya.
yo, içmiştir adam belki. Etraf şu anlık sessiz sakin. Hiçbir şey yok. Sadece hayvanların, martıların sesi geliyor. Karabük Safranbolu'dayım. Karabük otogarına geldim. Otogardan dolmuşla buraya geldim. Beni böyle Bartın yoluna bıraktı. Buradan böyle Bartın yolu. Buradan otostop çekeceğim.
Nerede kalıyorsun?
Çadırda kalıyorum.
Çadır burada.
Evet, çadırım var.
Ya,
Benim evim sırtımda benim.
ya tamam da öyle oldu şimdi sen, ha sen otostoptan gidiyorsun şimdi dağda bağda kalmıyorsun.
Aynen. Aynen. Mesela bir yerde güvenli bir yerde çadırımı açıyorum bir şekilde.
Ee,
Yani gece kalmamaya çalışıyorum.
memleket neresi?
Cizre Şırnak.
Yok ya.
Vallahi oradan başladım ben. İki aydır dışarıdayım. Çok teşekkür ederim vallahi aldığın için ya.
Ben de bir şey değil.
Nereye gidiyorsun?
Ben nereye gidiyorum? İyi soru. Ben Bartın'ın yakınlarda gidiyorum. Bartın yakına derken on beş kilometre falan ve on beş yirmi kilometre beri, beri yana gidiyorum.
Abi ağlayacağım şimdi.
Ha ha.
Vallahi o kadar mutluyum ki şu an. Ciddi misin abi? Ya bu kadar da olur mu? Abi niye durdun önümde?
Ya şöyle bir lamba yandı da ben ona baktım.
Allah şey yapmış yani. <laughs> Vallahi araba da geliyor, ben dedim o yüzden durdur dedim, vurma diye.
Ya.
Biraz daldım. Sonra işte böyle bir şey yaşandı ya. Abi çok teşekkür ederim vallahi.
Nasıl?
<laughs> Abi beni burada bıraktı. Burası Abdipaşa beldesi oluyor. Bir yaklaşık yirmi kilometre yolumuz kaldı Bartın'a. Şuraya geçip otostop çekeceğim. Bakalım Bartın'a gidebilecek miyim? Ben buraya kadar da hiç e, ummadığım bir şekilde geldim. Yani buraya geleceğimi hiç düşünmezdim. Buraya kadar geldik. yirmi kilometrelik bir yolumuz kaldı sadece. Bir saatimiz var. Bir saat daha otostop çekebilirim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nereye yolculuk?
Bartın Amasra'ya doğru ya.
Bartın'a kadar gel. Sen nerelisin?
Ben Cizreliyim.
Oo, oradan nereye geldin buraya sen?
Ben iki aydır geziyorum. <laughs> İki aydır otostopla gezmeye çalışıyorum.
Allah Allah. İyi.
Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar. Kurban bayramınız mübarek olsun. Ellerinizden öpüyorum.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Ben Fuat.
Ben Şevki.
Çok vallahi çok memnun oldum amca.
Bisikletçiyim ben.
<laughs>
Çaycuma'da bisikletçiyim ben.
Çek çek.
Dur kapıyı kapatayım. Dur. Kapatayım. Tamam.
Heh.
Benim de işte kartım var.
Thank you.
<laughs> Çok memnun oldum. Ya siz çok güzelsiniz. Vallahi gözleriniz çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok memnun oldum.
Hadi kendine iyi bak.
<laughs> Teşekkür ederim. Siz de öyle. Allah'a emanet olun.
Çaycuma'ya gelirsen uğra yanıma.
İnşallah. Tamam. Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Görmek isterim ben de.
Tamam. <laughs> Ah, Bartın'a geldim. Şimdi böyle burası Amasra'ya gidiyor. Amasra'ya otostop çekeceğim.
Kaf orada kafeye gittim. Kafede bir şeyler yedim. Şimdi ayıp olmasın diye gittim. Evim bir saatlik mesafe, yarım saat kırk dakikalık mesafede. Kafede bir şeyler yedim. Yerken telefonu şarj ettim. Parayı aktardım. Parayı aldım falan. O esnada evden de siparişler geliyor. Şu al, bunu al, ekmek al.
Denk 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 geliyor.
Denk geldi falan. En son sen denk geldin. <laughs> Yani herhalde yolculuğum on saat mi oldu bilmiyorum.
<laughs> Oğuz yoldan aldı beni. Şimdi Amasra'ya getirdi. Normalde buraya girmiyordu ama buraya girdi. Sağ olsun benim için.
Estağfurullah.
Şimdi bir kamp alanı e, arayacağım orada aşağıda. Sahile doğru ineceğiz değil mi?
Buradan e, iki yüz metre falan indiğimiz anda zaten sahil.
Hı hı.
Her taraf, her yer yürüme mesafesi artık.
Her yer yürüme mesafesi, evet.
Yani en uzak gördüğün yer şu karşıdaki evler gibi düşün.
Evet.
O, ondan daha uzak fazla yer yok yani.
İyi bakalım abi.
Kale zaten orası, çıkarsın tarihi orası.
Şurası mı?
O görünen evler aslında surlar. Surların içindeki evler. Orada bir tane de girdiğinde sağ tarafta göreceksin. Bir tane de tarihi köprü var. İki adayı, yani yarım adayı birbirine bağlayan bir tarihi köprü var. Oradan geçebiliyorsun. Eskiden kaleymiş komple.
Oradan yürüyerek karşıya geçebiliyorsun.
Tabii.
Saat on buçuk on bire geliyor. Hatta on biri geçti ya. Benim saatten haberim yok. on bir buçuğa geliyor saat. Sahilde bir kafe vardı. Öyle oturdum oradan. Bir tane kola içtim. Sağ olsunlar, hani bir şey içmene de gerek yok dedi. Oturabilirsin dedi. İşini halledebilirsin. Ben hafızayı boşalttım. Hafızayı yedekledim. Bayağı dolmuştu GoPro'nun hafızası. Onları hard diske attım.
Canım yanar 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 yanar.
İşte Amasra sahilleri böyle. Şu arka tarafta çadır kurma yeri var. Oraya doğru gidiyorum. Çadır kurmak yasak ya. Çok saçma değil mi? Çadır kurmak yasak. Ben şimdi o tarafta şey varmış, çadır kuranlar varmış. Oraya doğru gideceğim. Oraya bakacağım. Çadır kuranlar var mı yok mu, hani ben de oraya kurarım çadırı varsa. Çünkü onun dışında bir yerde çadır kurduğun zaman gelip kaldırıyorlarmış. Yani gelip kaldırıyorlar, kalkacaksın buradan diyorlar. Çadırını topla diyorlar. Hiç tolerans göstermiyorlarmış. Sefa Park diye bir yer. Böyle sahil boyu. Baya küçükmüş ya. Baya baya küçük. Hani yürüyerek her yere gidilebiliyormuş.
Baya hareketli bu arada. Amasra Kalesi'nin surları ama içinde evler var. Evler yapılmış içine. Yani tarihi kalıntı kalmamış. Abi çadır yeri dedikleri burası herhalde ama arabalardan başka bir şey yok. Sadece arabalar var. Hani böyle arabalar. Şu sona kadar da arabalar var. Çok insan var ya. Ben belki hiç korkmuyor musun falan diyorsunuz ama ben hayvanlardan daha çok insanlardan korkuyorum. İnsanlardan zarar gelir. Ama hayvanlardan gelmez. Hayvanlardan gelir de işte sen yap bir şey yapmadıkça kimse hayvan zarar vermez. Ben geri döneceğim. Başka bir yere bakacağım ama yapacak bir şey yok. Arka tarafa gideceğim, bir köprünün diğer tarafında da bir yer bakacağım ya. Karanlık bir yere çökeceğim ya vallahi. Yani bildiğiniz saklanacağım ben. Bir yerde saklanacağım. Çünkü bekçiler dolaşıyor. Kalenin surları böyle devam ediyor. Baksanıza taşlara ya. Taşlar kocaman. Ahşap ev. Bayağı eski. Baksanıza. Tarihi Kemere Köprüsü. Rica ederim. Tarihi Kemere Köprüsü. Burayı da gündüz göstereceğim sizlere zaten. Baya güzel görünüyordur ya. Şu an karanlık, bir şey gözükmüyor ama.
Ya da keşke annem beni geri
Şimdi deniz fenerine geldik. Baya tepedeymiş. Bakalım. Var mı kimse acaba ya?
Neden ben gideyim mi abi?
<laughs> Ya kimse olmaz da. Sizi ne getirdi buraya ya?
Merak.
<laughs>
Yemin ediyorum merak abi. Bunlar seviyorlar, ben de şu olur şu olur diye ben.
Heyecan olsun ha. Adrenalin.
Aynen.
Aksiyon, korku. <laughs>
Tek başına gelmişsin bir de böyle söyle.
Ya ben tek git çıkardım.
Ya abi şimdi tek başına da olmaz ki be.
Yok be, ben iki aydır tekim. Sıkıntı olmadı.
Allah korusun.
Aha.
Adama soru soruyorsun, adam yabani amına. Konuşmuyor. Tarif bile etmiyor ya.
Yo, içmiştir adam belki.
Abi yaklaşalım mı?
Ah, bir dakika. Ne yazıyor? Gözlem sahası diyor. Buradan mı giriliyor hocam? Kilitliymiş. Geri bas.
Tapınak değil ki o, gözlem saati diyor.
Bir taraf bir yerden giriliyordur ya herhalde. Şu şu diğer tarafa bakalım.
Yorulduk ya.
Dur oğlum.
Bu da kapalı. Biz deniz fenerini gizliden girmeye çalışıyoruz ama kapalı.
Abi sıkıntı yok. Arkanda ben varım ya.
Burası da kapalıdır. Bakayım. Ana şey var üstünde.
Abi çok yaklaşma. Yavaş yavaş.
Kilit var. Burada da kilit var. Maalesef kapalı.
Bilmediğimiz yer abi. Zemini de bilmiyoruz, şey de bilmiyoruz.
Ama bu tapınak değil ki, biz tapınak arıyorduk.
Tapınak mı?
Evet. Burada tapınak da varmış abi.
Allah Allah. Burada mı dediler?
Evet. Bu dağda. Aşağıdaki abla söyledi.
Böyle bir şey görmedik ki biz. Bir deniz feneri var o kadar.
İşte deniz feneri buralarda abi.
Ya da karanlık diye mi gözükmüyor ya? Ya düz düz bir zemin bulsam ben de çadırımı açacağım ya.
Yani
Baksana hep yokuş. Güzel bir manzaraya uyanırım ya. Baksana manzaraya. Dehşet. Bak şu şeyler, burası düz ama olmaz.
abi biri gelir, biri gelir.
Korkuyorum. <laughs>
Alırsın abi.
Onlar ayrıldı, ben yukarı çıkıyorum. Diğer taraftan geldim, böyle yukarı çıkılıyormuş. Buralarda taşlar falan var. Şu yukarıda ne olduğunu merak ettim. Hani dağın tepesindeyim şu anda. Şu anda dağın tepesindeyim. Abi burası düz bir zemin. Ben buraya çadırı kuracağım. Bir şey de gözükmüyor. Bir şey de gösteremiyorum ama böyle düz bir zemin. Etrafta çalılıklar var. Bayağı bolca çalılık var. Zifiri karanlık. Şu taraf deniz. Sonsuz bir deniz. Karadeniz. Ben buraya çadırı açacağım. Yapacak bir şey yok. Etraf şu anlık sessiz sakin. Hiçbir şey yok. Sadece hayvanların, martıların sesi geliyor. Hayvanların olması hiç problem değil. Yeter ki insan olmasın. Sadece insanlardan çekiniyorum ben. Şimdilik sıkıntı yok. Saat bir buçuğa geldi. Ben uyuyacağım. Uyuyamıyorum ama uyuyacağım, uyuyamıyorum. En ufak bir seste uyanıyorum ben. En ufak bir seste sağa sola bakıyorum. Neyse böyle.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Öyle bir yerdeyim. Dün akşam <laughs> biraz hareketli geçti, biraz sesler falan vardı. Çok uyuyamadım. Saat iki buçuğa kadar da uyuyamadım herhalde ya. Günaydın bu arada. Herkese hayırlı sabahlar. Uyudum mu uyudum. Rahat bir uyku uyudum. Manzaramız da güzel. <laughs> Güzel bir manzarada uyandık. Birazdan çadırı toplayıp Barış Akarsu'nun yaşadığı köy ve evine ziyaret edeceğiz. Mezarına da ziyaret edeceğiz. Mezarı Amasra mezarlığında mezarı. Önce mezarına ziyarete gideceğiz. Ondan sonra Barış Akarsu'nun evine ziyarete gideceğiz. Akkonak köyüne ziyarete gidiyoruz. Bu ne ya? Farklı bir örümcek. Oha. Size gündüz gözüyle göstereyim. Ben şu iskelenin başına gitmiştim. Hani oraya gitmiştik. Oradan böyle geldim yukarıya. Ben baya baya bir yol gelmişim. Baya bir tırmanmışım. Farkında değilim. Yani sırf uyuma yeri. Ha buradan geldim. Şimdi hatırladım. Buradan mıydı ya? Ben şu anda nereden geldiğimi hatırlamıyorum. Herhalde buradandı. Böyle patika yolu var. Bakalım geri. Ha buradan. Bakayım. Buradan mıydı acaba ya? Böyle mi geldim yoksa böyle mi? Ben şöyle bir aşağı ineyim. Herhalde şuradan geldim. Buldum herhalde ya. Buldum buldum. Buradan gelmiştim. Karanlıktı bayağı. Buralar zifiri karanlıktı. Amasra. Amasra bu kadar arkadaşlar. Çok büyük değilmiş. Böyle Amasra. Şuraları da devam ediyor böyle Amasra. Galiba yolu kaybettim ben. Bu yol değildi ya. Bakayım. Hayır, bu yol değildi. Bu yoldan hiç gelmedim ben. Şimdi geri döneceğim. Aşağıdan mıydı, yukarıdan mıydı? Anlamadım ama böyle de aşağı iniliyor. Ya çıktığım yola döneyim ben. Ben hangi yoldan geldim? Hatırlamıyorum ki. Şuralarda bir birileri gelmiş buraya. Bir hayvan yatmış olabilir buraya. Kayboldum. Vallahi kayboldum. Çantalarla şimdi geri dönüyorum. Farklı bir yoldan mı gelmiştim? Anlamadım ki. Biraz daha mı üst taraftaydı? Belki biraz daha üst tarafta olabilir. Galiba buldum. Oh, bu bu eminim eminim. Budur bu, bu yol. Buldum buldum.
Baya nefes nefese. Suyum da bitmiş benim. Su, su almadım dün akşam. Susuzluktan geberiyorum. Yine su almayı unuttum. Her zamanki gibi unuttum. Şimdi böyle aşağı yokuş ineceğim. Orada bir tane tarihi köprü var. Onu görüp devam ederiz. Evet, Kemere Köprüsü. Kemere Köprüsü'nün giriş kapısı böyle. Aslında buraya çıkış, yani biz şimdi buradan çıkacağız. Böyle girişti bu. Şurada bir kitabe olması gerektiğini düşünüyorum. Kitabe sökmüşler kitabeyi. Herhalde ya e, defineciler tarafından ya da e, müzede sergileniyordur büyük bir ihtimalle, ama müzede sergileniyorsa niye böyle parçalanarak alınmış? O da düşündürmüyor değil. Böyle bir giriş. Şöyle bir iki tane kapısı var. Bir bu, bir de şöyle ikinci kapı. Bu taşlar eski mi, yeni mi? Bunun, bunun hakkında hiçbir bilgim yok. Ama size şunu söyleyebilirim. Bakın bir taşın büyüklüğüne bakar mısınız? Kesme taşlardan yapılmış böyle kocaman büyük taşlar. Büyüklüğüne bakın. Bakın koluma bakın. bir, iki, üç. En az iki buçuk üç metre var bu taşın böyle uzunluğu, boyutu. Bu daha uzun hatta. Baksanıza, inanılmaz bir şey ya. Girişi de böyle. Bu taşlar, ondan da emin değilim ama herhalde eski taşlar bu taşlar. Buraya çok fazla dokunulmamış gibi geliyor bana. Bu köprünün taşları sonradan yapıldı burası. iki bin on üç yılında tadilat gördü bu köprü. Yeni kesme taşlar e, eklendi buraya. Eski taşları söktüler buradan. Roma döneminde yapılan bir köprü, inşa edilen bir köprü. Bizanslar tarafından tadilat gören bir köprü bir de. En son iki bin on üç yılında burası tadilat gördü. Restorasyon çalışmaları yapıldı burada. Genişliği altı nokta seksen dokuz metre. Boyu da, yani uzunluğu da yirmi dokuz nokta altmış dokuz metreymiş. Aha, araba geçiyor oradan. Vay be.
Geçer tabii, niye geçmesin?
<laughs> Araba geçiyormuş.
Geçer ya.
Ceza yazın buna. <laughs> Tarihi köprüyü kullanıyorlar.
Geçişte sıkıntı yok.
Vay be. <laughs> Şaşırdım vallahi ya. Çünkü çok dar bir alan. O kapı girişi falan çok dar hani. Oradan arabanın geçmesini düşünmezdim yani. Tahmin edemezdim. Şu anda biz kalenin avlusundayız sanki. Kalenin böyle, şu an kalenin surları, duvarı. Burası geçiş yoluydu hep. Her ki buradan kaleye giriliyordu, buradan çıkılıyordu. Kalenin surları böyle devam ediyor. Gördüğünüz üzere, ama kalenin içine hep evler yapılmış. Kalenin bir esprisi kalmamış. Amasra Kalesi UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesindeymiş Amasra Kalesi. Amasra Ceneviz Kalesi olarak da geçiyor. Şurada ben yazıyı okuyorum. Ha, köprü gibi burası da Romalılar döneminde yapılan bir kale. Surlar ise Bizanslar döneminde yapılmış. İki yarımadayı bağlayan Kemere Köprüsü'nü restore etmişlerdi. Boztepe ve Zindan Mahallesi'nden oluşan iki ada kütlesi diyor. Hani gösterilecek bir şey yok. O yüzden İçeride şeyler var. İçeride hep evler yapılmış kalenin içinde. Bak orada bir tane ev var, şurada var, şurada ev var, <laughs> böyle ev var, evler var. Şu taraf kalenin dışı olabilir ama içeride hep evler var. Bir şey kalmamış. Hakikaten sur duvarları büyük blok taşlar kullanılmış. Böyle kocaman taşlar kullanılmış ya. Bir taşın ağırlığı en az beş yüz kilo vardır. beş yüz kilodan daha fazladır. Ya bunları taşı böyle üst üste koy, kalenin surlarını yap, kaleyi inşa et. Hakikaten şu an günümüzde bile bunu yapmak vinçlerle bile zor yaparsın onu. Bu kaleler bu kadar kolay yapılmaz ya. Kalenin etrafında böyle şeyler işte çarşı oluyor. Çok kalabalık olmuştu dün akşam. Burası bayağı kalabalıktı. Zaten izleyenler biliyordur. Bayağı kalabalıktı burası. Geceleri çok hareketli oluyor Amasra. Amasra'nın gece hayatı hareketli. Bu arada abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hatırlatmama gerek yok ama bazen belki unutabiliyorsunuzdur. O yüzden hatırlatmak iyidir.